Pelin'e mi gelmiş bunlar?
Akşam için küçük bir teşekkür.
Pelin'ciğim,
Efendim baba.
şu senetleri soracaktım. Kerim'in borçlarını. Senetleri sattım da ne demek Pelin?
Baba lütfen bu konuyu konuşmayalım. Lütfen.
Aklım almıyor. Bize sormadan, bize danışmadan böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Siz benden çektiğim kredi istemiyor muydunuz? Alın getirdim işte.
Pelin nasıl yaparsın bunu?
Yaptım çünkü. Çünkü ben artık Macit'ten vazgeçtim baba.
Pelin.
Vazgeçtim artık. Siz de bana bu konuyu bir daha hatırlatmayacaksınız. Sormayacaksınız.
Kerim. Kerim ne oldu?
Yok bir şey. Bir şey yok.
Bir şey görünmüyorsun sen.